Merhaba, bu dersimizde Microsoft Access veri tabanı programını anlatacağız. Veri tabanı programı, sınıflandırılmış ve bölümlendirilmiş bilgileri düzgün bir şekilde bilgisayarda saklamamızı sağlayan programdır. Bu program ile bilgiler standart hale getirilerek hem bilgisayarın hem de kullanıcıların rahatlıkla anlayacağı şekle dönüştürülür. Veri tabanı yalnızca bir liste veya tablo olmanın çok ötesinde verileri alma, sıralama, çözümleme, özetleme ve kısa sürede sonuçları raporlama olanağı vererek veriler üstünde gerçek anlamda denetim sahibi olmamızı sağlar. Excel ve Word'de yapılması güç olan işlemleri Access ile rahatlıkla yapabiliriz. Access, Office programının bir parçası olduğu için Excel ve Word ile bazı ortak yanları vardır. Fakat Access'te kaydedilen bir bilgiyi arama, analiz etme ve yazdırma işlemleri diğer Office bileşenlerine göre daha kolaydır. Visual Basic programlama dilinde yeterli derecede bilgiye sahipseniz, geliştireceğiniz uygulamaların çok daha teknik, üst düzey ve anlaşılır olması mümkündür. Aynı şekilde S Q L diline hakimseniz yine daha avantajlı uygulamalar geliştirmeniz mümkündür. Çünkü tüm veri tabanı uygulamalarında olduğu gibi Microsoft Access içerisinde de S Q L dil desteği en üst düzeyde sağlanmaktadır. Access programının kullanımı ile ilgili bilgilere geçmeden önce programımızla ilgili genel bazı konulardan bahsedelim. Öncelikli olarak programımızın pencere elemanlarını tanıyalım. Başlık çubuğu. Bu çubuk üzerinde ana programın adı ile pencere kontrol butonları bulunmaktadır. Menü çubuğu. Adından da anlaşılacağı gibi bu çubuk üzerinde programımıza ait menü başlıkları bulunmaktadır. Program üzerinde yapmak istediğimiz işlemleri bu başlıklar altında bulunan alt menü başlıkları aracılığıyla gerçekleştiririz. Araç çubuğu. Sık kullanılan veri tabanı komutlarına bu çubuk üzerinde düzenlenmiş olan butonlar yardımıyla ulaşmamız mümkündür. Veri tabanı programı ile ilgili genel ve kısa bu girişten sonra artık programımızla ilgili daha detaylı bilgilere geçebiliriz. Programımızı çalıştırdıktan sonra ilk adım olarak dosya menüsünden yeni komutuna tıkladığımızda ekranımızın sağ tarafında açılacak olan yeni dosya konsolu üzerinden boş veri tabanı linkine tıklayarak uygulamamızı başlatmamız mümkündür. Bu linke tıkladıktan sonra karşımıza dosyamızı kaydedebileceğimiz ve ismini belirleyebileceğimiz yeni veri tabanı dosyası isimli iletişim penceresi açılır. Kayıt yeri seçimini yaparak ve dosyamızın ismini belirledikten sonra Oluştur butonuna tıklayarak ilk uygulamamızı başlatıyoruz. Bu işlem sonrasında dosyamıza verdiğimiz isim başlığıyla yeni bir iletişim penceresi gelecektir ekranımıza. Ve biz artık tüm programı bu ekranı kullanarak geliştireceğiz. Bir veri tabanı açıldığında ekrana gelen ana pencereye veri tabanı penceresi denir. Bu pencere sayesinde veri tabanının görünümünü değiştirebilir, yeni nesneler ekleyebilir, var olan nesneleri düzenleyebiliriz. Bu alanda oluşturduğumuz nesnelerden tablolar, sorgular, formlar ve sayfalar pencerenin üst bölümünde bulunan komut düğmelerinden aç butonu ile açılır. Raporlar ön izleme, makrolar ise çalıştır komutu ile çalıştırılır. Başka bir yolda nesneyi çalıştırmak için fare ile çift tıklamak veya nesne seçiliyken Enter tuşuna basmaktır. Pencere ile işimiz bittiğinde sağ üst köşede bulunan kapat düğmesi ile sayfayı kapatabiliriz. Açılan bu pencerenin sol tarafında Nesneler ismi altında çeşitli objelerin yer aldığı bir bölüm bulunmaktadır. Öncelikle bu objelerin ne işe yaradıkları konusunda bilgi verelim. Tablolar. Tüm kayıtların tutulacağı tablolar bu kısımda oluşturulur. Tablo olmayan bir veri tabanı hiçbir işimize yaramayacaktır ve bu bölümde istediğimiz kadar tablo oluşturabiliriz. Tablolar verileri satır ve sütunlar halinde saklar. Benzer bilgiler aynı tabloda tutulur. Mesela öğretmenler tablosunda öğretmen isimleri, branşları, telefonları ve adresleri gibi bilgiler saklanırken, öğrenciler tablosunda ise öğrencilerin isimleri, numaraları, sınıfları, geçmiş yıl ortalamaları ya da genel bilgileri gibi diğer bilgiler saklanabilir. Sorgular. Tabloların tamamına değil, özel sütunlardaki bilgilere erişmek için veya belirli kriterlere sahip olan verileri listelemek amaçlı oluşturulan nesnelere sorgu adı verilir. Bir tablodaki veriler belli bir şart ile işlenerek sonuç kayıtları ekranda gösterilebilir. Örneğin öğretmenler tablosundan bilgisayar branşındaki öğretmenlerin isimlerinin listelenmesi gibi. Tüm gelişmiş S Q L dili komutlarını kullanabileceğimiz bölüm bu olacaktır. Formlar. Microsoft Access'in en büyük özelliklerinden bir tanesi tablo veya sorgularınızı kendi oluşturacağınız Windows formları üzerine ekleyeceğiniz kontroller sayesinde kolayca yönetebilme imkanı sağlamasıdır. Bu amaçla dilediğiniz kadar formu uygulamanıza ekleyerek çok estetik arayüzler oluşturabilirsiniz. Daha sonra uygulamanıza ait tüm kayıt, gezinti ve rapor düğmelerini bu formlara ekleyebilirsiniz. Tablolara veya sorgulara veri sayfası görünümü ile işlem yapmak yerine daha renkli ve kolay bir ara birim olan formlar kullanılabilir ve genelde tablolar üzerinde oluşturulan formlar veri girişi ve görüntülemesi için kullanılır.
Bu sayede Access ile başka bir dile ihtiyaç kalmadan görsel programlama yapılması mümkündür. Raporlar. Yazıcıya gönderilecek olan nesneleri bu bölümde hazırlayacağız. Microsoft Access raporlama kısmı çok gelişmiş bir hal almış olup tüm isteklerimize cevap verebilecek düzeydedir. Sayfalar. Web uygulamalarına yönelik arayüz oluşturma işlemlerinde kullanabileceğimiz nesnelerin yer aldığı bölümdür. Form işlemlerine benzer bir mantıkla çalışarak web sayfası görünümlü uygulamalar geliştirme olanakları sunar. Makrolar. Herhangi bir kod kullanmadan, ki kodu Access oluşturmaktadır, gelişmiş kodsal işlemler için kullanıcılara sunulmuş nesnelerdir. İçerisinde şablon kodların yer aldığı ve bizleri çalıştırma konusunda zorlamayacak Wizard pencereleriyle halledilebilen nesneleri oluşturabileceğimiz bölümdür. Modüller. Bu bölüm Visual Basic bilen programcılar için eklenmiştir. Makrolar içerisinde yer almayan ve kullanıcının yazması gerekecek olan kodların eklenebileceği yerdir. Şimdilik başlıklar halinde kısaca tanıttığımız bu nesneleri ilerleyen derslerimizde ayrıntılı ve uygulamalı olarak anlatmaya devam edeceğiz. Ebru Özbek.